Büyüsün de gelsin.
Hadi bak güzelliğe bak ya. Bak. Hadi bye.
Oo, jilet.
Hoppa. <laughs> Ayşe.
Peki.
Oh. Bye bye. Bye bye. Bye.
Oo, bulut oldu bile.
Roket. Hadi bye bye. İşte iade. Buyurun.
Hadi bakalım bu sefer ben öpeyim ve fırlatalım gitsin.
Bye.
Bay bay canım. Bay bay.
Buyur.
Mineri. Mineri. Koparttı.
Yok.
Çok zorluyorsun abi.
Yok. Zorlama. Açıktır birazcık. Hey gidi gel gidi. Gel bakalım.
Mineri bence. Hey aslanım benim.
Ay keyif olay bu.
Evet. Huu. Ben sana söyleyeyim, iki kilosu var galiba.
Hiç bilmem ama iyidir.
Fileyi çıkartayım mı buradan?
Efendim?
Fileyi.
Bir daha yaklaştıralım yukarı bakalım görelim. Geliyor. Ha geliyor.
Minero ya. Kaçırıyor. Geleyim mi?
Gel.
Var var. Balona da benziyor ama değil ama.
Aman ağzını hayır aç ha.
Değil Minero.
Ha bunlardan
Getir abi getir. Abi kaldırma oraya, getir abi.
getiremem.
Nasıl getiremezsin? Gel. Tamamdır. Aha.
Ve sonunda fileye düştü.
Dur.
A, alayım bunu.
Al. Göster istersen bir. Şöyle.
Göstereyim.
Kameralara. Objektiflere.
Hı, güzel bir boy inerimiz.
Evet.
Çıkarayım içerisinden. Göstereyim böyle. Yani güzeldir, iyidir değil.
Evet evet. Tamamdır.
Geriye de bırakalım. Yok canım.
Aha.
Kızım evde balık bekler.
Yok tamamdır abi şimdi.
Ha.
Sa saçmamamak lazım. En lezzetli boyu zaten.
Oh bak be güzelliğe bak.
Evet güzeldir.
İşte bunlardan sürüydü demek. Ha, bunlardan hepsi sürüydü.
Ciddi mi söylüyorsun ya? Çok sağlam ama.
Aynısı. Aynı, aynı güçlü.
Vereyim sana.
Yok. Sen bir çocuk muyuz? Ama ne vereceğini söyle de Mehmet abi.
Aha, altımızda oynar.
Aslında benim hata ettim ben şu an direkt, değil mi?
Bu da Tuna'nın şansınadır dedi değil mi mesela?
Ben sarıyorum abi. Şimdi gelir. Bir de benimkine de gelir. Dur. Çek ondan sonra şey yaparsın. Gel birazcık bana doğru.
Hazır mı?
Al fileyi eline istersen. Alabilecek misin?
Geldim. Al. Böyle daha iyi be.
Bu daha güzel abi.
Aynıdır be. Aynıdır bu. Boyutlar aynı.
Çok güzel.
Heh. Evet Cihan, göster göstereceğin. <laughs> Aynı boy. Tut solungacından.
Mehmet abi yıldızsın ya. Bugün harika işler yaptım valla.
Yaklaştır makine sesi duysun.
Sen zorlamıyorsun ama çok, ben sana söyleyeyim.
Hayır.
Açık mı kalaman çok?
Tabii. Açık olmasa koparacak gitsin.
Evet, bu sefer dipte sıkıntı.
Yavaş yavaş geliyor yukarı Cihan. Oo. Görün bastığı zaman durur.
Bu bana göre biraz daha büyük bir mineriye benziyor abi.
Bilmiyorum, göreceğiz.
Kafa vurmuyor ki hiç. Vuruyor mu?
Çeker sinarit. Yok, kafa vurmaz, çeker sadece.
İşte bence mineri. Atar atmaz mı vurdu?
Attım ve başladım harekete de öyle vurdu. Dipte vurdu yani.
Mineriye benziyor çok. Ay, ay ne yapmadı daha. Bir de ihtiyar diyorlar ben Mehmet abime ya.
Kim dersen de. Geldi ha. Cihan.
O sinarit be.
Sine, Sine o. Uuu.
<laughs>
Bir de adamıma ihtiyar diyorlar ya.
Ya kırk yaşında insan ihtiyar mı olur be? <laughs> Ayıp ettin yani ya. <laughs> İhtiyarlara hakaret edik sonra. <laughs> Öyle.
Dikkat et de vurmasın, kaçırma elinden. İğne, iğne, iğneden dolayı söylüyorum.
Kaçarsa
Balığın umurunda değil.
iki iğne de üstünde.
Ha bak ağzında da ahtapot var ha.
Ahtapot yoktur.
Hı?
Yosundur.
Ne ahtapot yok, ağzına bak be.
Vay, ahtapot çıktı. Oo, güzel. Nasıl?
Yan tut. Süper abi.